Modern markaların yeni stratejisi Love Mark olmak. Modern markalar yeni stratejilerine Love Mark olmak üzere yoğunlaştırdılar. Her marka kendi alanında Love Mark olabilmek için birbirleriyle yarışır hale geldi. Belki Love Mark nedir? Love Mark nasıl olunur? Bunu biraz açalım. Marka aşkı olarak tanımlıyoruz tabii ki bu kavramı. Bizlerin herhangi bir markaya karşı duyduğumuz duygusal yakınlığı ifade ediyor Love Mark kelimesi. Bu konuda iki bin beş yılında pazarlama sözlüğüne giriyor. Love Mark sözcüğü bir markanın tüketicinin gözünde hem sevgi hem saygı kazanabilmesi aslında. Biraz itibarla yakın bir kavram diyebiliriz. Markalar ürünlerini ve hizmetlerini satabilmek, kâr edebilmek, kısacası ticari fayda edebilmek adına reklamlar, halkla ilişkiler çalışmaları, pazarlama faaliyetlerine büyük bütçeler ayırıyorlar. Bu faaliyetlerle markaların ulaşmak istedikleri iki önemli amaç var. Bunların ilki markanın, e, ürettiği ürün veya hizmeti satabilmek. İkincisi kendi kullanıcı kitlesini oluşturarak sadık müşteriler elde etmek. Markaların bu faaliyetlerle yapmış olduğu tanıtıcı, özendirici yaptığı faaliyetlerle diğer markalardan sıyrılıp bir noktaya konumlanmak. Bu sayede müşterinin o ürünü kullandıktan sonra o markaya bir sempati, bir aşk duymasını sağlamasını gerçekleştirmek. Mesela yüzlerce araba markası varken B M W, Mercedes, onlarca telefon markası varken Apple, o kadar kahve markası varken Starbucks'ı tercih etmemizin tek sebebi o markaların, e, müşterilerin kalbine dokunabilmesi ve duygularına, e, hitap edebilmesi. Bu da onların love mark olmalarını sağlıyor. Peki love mark'ın markalara sunduğu yararlar ve, e, fırsatlar neler? En önemlisi tercih edilebilirlik noktasında markayı ilk sıraya taşıması. Böylece müşteri ilk ürünü alırken aklına ilk olarak X markası gelirken diğer markaların ürettiklerini görmezden geliyor. Love mark olmuş bir markanın ürününü alan biri sadece o ürünü almış olmaz. O ürünle beraber bir prestij, kalite ve yaşam tarzı satın almış olur. Bu sebeple aynı ürün kategorisinde yer alan, e, markaların belirlediği fiyatın her zaman üstünde bir fiyat belirleyebilir ve buna itiraz dahi olmaz. Eğer love mark olursanız reklam ve pazarlama çalışmaları hiç olmadığı kadar kolaylaşabilir ve bir ürünü satmak için sadece tanıtmanız bile yeterli olabilir. Ayrıca love mark olmuş bir markanın ürününü satın alan kullanıcı yeri geldiğinde o ürünün hatalarını, kusurlarını görmezden gelebilir ve bu bir marka için parayla satın alamayacak kadar önemli bir değer. Örneğin Türkiye'nin love marklarını konuşalım. Ambalajlı suda Erikli Love Mark, bankada Ziraat Bankası, cam eşyada Paşabahçe Love Mark statüsünde. Pandemi döneminde oldukça popüler olan, bizleri evlere bağlayan Netflix, diş macunu kategorisinde Colgate Love Mark'lardan.
El kreminde Arkonem reklamlarıyla Love Mark arasına girdi. Havayolu şirketlerinden Türk Hava Yolları Love Mark'ımız. Kahve olarak Nescafe Love Mark'larımızdan. Kişisel bakım marketi Gratis. Online alışveriş sitesi hepimizin de bildiği gibi Trendyol. Benliğimizi sunduğumuz en önemli mecra sosyal medya platformu tabii ki Instagram. Spor ayakkabı da Adidas. Şampuanda yaratıcı reklamlarıyla Elidor Love Mark'larımızdan. Tıraş bıçağı Gillette. T V kanalı Fox T V Love Mark'larımızdan. Hepimizin kafasını kaldırıp geleceğe bakması ve eğer geleceği doğru okuyorsak dönüp markamızın hangi kalitede bir, e, marka olduğuna bakması lazım. Markamız başarılıysa bile yolun neresinde? Şimdi bu ekonomi ve yönetim, e, iklimi içerisinde bir love mark, e, sorunu tarif etmek ve bir şeyler anlatmak kolay değil ama buna biraz kafa yormamız gerekiyor. Nasıl love mark olabileceğimizi anlamak için işe motivasyonumuzu sağlayarak başlayalım. Markam için şunları sormalıyım. Love mark olmadan da başarılı bir marka olabilir miyim? Love mark olmadan da mutlu mesut yaşayabilir miyim? Love mark olmadan da çok para kazanabilir miyim? Bunların hepsinin cevabı evet, evet, evet. Başarılıysanız love mark olmak gibi bir, e, derdimiz olmasına gerek yok. Peki love mark olmadan da bugün kazandığımız her şeyi yine kazanabilir miyiz? Ya da love mark olmazsa eğer ne kaybederiz? İşte bence love mark olmaya giden yol buradan geçiyor. Bu kapitalist ekonomi ve değer sisteminin bulunduğu en yüksek katma değerli formül bu. En yüksek fayda, en yüksek fırsat, en yüksek değer önermesi. Love mark seviyesinde elde ediliyor aslında. Eğer love mark olmaya çalışmazsak ticari itibarını kaybetmek, müşteri kaybetmek, karlılığımızı kaybetmek ve en önemlisi para kaybetmek maalesef kolaylaşıyor. Ekonomide her zaman eldeki müşteriyi tutmak, yeni müşteriyi tutmaktan daha ucuz olduğu için love mark yolunda adımlar atmak, e, markaların ekonomik olarak yeni bir edinim de kapılarını açıyor. Dolayısıyla bunun için yapılan yatırımlar marka bilinirliği, müşteri memnuniyeti, algılanan itibarı ve markanın kolay hatırlanma oranlarını arttırıyor. Bu alanda yapılacak harcamaları, e, zamanla aşağı çekiyor. Dolayısıyla da love mark olmak aynı zamanda müthiş bir ticari itibar kazanımı haline geliyor. Marka aşkı dediğimiz love mark, tüketiciyle arasında, e, gönülden güçlü bir bağ olan bir söylem dedik. Marka aşkı bir markanın tüketicisinin gözünde hem saygı ve hem sevgi kazanması. Marka aşkı tüketicinin ürününü kullanmasıyla birlikte deneyimsel olarak yaşadığı haz, coşku, keyif ve heyecanla birlikte arzu ve tutkuya dönüşen değerlerin toplamı aslında. Markaya duyulan saygıyla birlikte oluşan bir sevgi süreci ve zamanla bu sevgi, biz farkında olalım ya da olmayalım, tutkudan aşka dönüşüyor.
Evet, e, insanların birbirlerine olan e, sevgi ve saygılarının olduğu gibi marka aşkı da sürprizlerle dolu bize sevgiyi e, açığa çıkaran bir hissin değişimiyle ilgili aslında. E, yeniliğe, ürüne, servise, zamana, ambiyansa bağlı olarak sevgiyi oluşturan her şey. Heyecanları, coşkuları, keyifleriyle birlikte bizi mutlu eden her şey. Marka aşkı duyusal olarak etkileşimle açığa çıkan, duygusal bağa dönüşerek satın alma davranışına dönüşen deneyimlerden başka bir şey değil. Tutku ve arzuyla duyusal olarak gelişen sevgi ve algıda e, seçicilikle e, davranışlarımıza yansıyan bir durum. İnsan ilişkilerine göre psikolojide aşk, arzu, e, şefkat, mahremiyet ve tutku duygularından oluşur. Dolayısıyla kişiler arasında elbette ki aşkla marka aşkı e, arasında farklılıklar var ama bağlılık ortak özellik. Marka aşkı kurgusal olarak tasarlanmakla birlikte müşteri deneyimleriyle gerçekleşen bağlantılı bir süreç. Tüketici deneyimi sonrası oluşan marka aşkı bilişsel ve davranışsal yapıyı içeren ilişkiler ağından meydana geliyor. Hepimiz sevginin nasıl bir his olduğunu biliyoruz ve sevginin neyi gerçekleştirdiğini biliyoruz. Aşka dönüşeceğini bilemiyoruz ama e, insanlar arasındaki e, sevgi anlayışını alıp da e, marka aşkına sorgularsak e, biraz yanılgıya düşebiliriz. Dolayısıyla marka aşkına, love mark'ı yönetecek kişilerin de iyi iletişimciler olması, iyi reklamcılar olması gerekir. Marka aşkı her şeyden önce standartlarla başlıyor. Ürünün standartı varsa ve deneyim yaşatıyorsa marka bilinirliğiyle algılanan bir kalite mevcut. Ürünle e, algılanan kalite varsa marka var. Marka ile ilgili duyusal olarak e, aldığı kalite duygusu bizde bilişsel olarak açığa çıkan e, sevgi, hayal kurma e, ile ilgili bir bağlılıkla oluşan bir e, marka aşkı oluşuyor. E, peki bir markanın love mark olması için neler gerekiyor? Tüketiciye deneyim yaşatması gerekiyor. Bu deneyim e, o markanın sunduğu ürün ve hizmetle ilgili görme, işitme, koklama, dokunma ve tatma organlarıyla e, dayalı olarak duyusal olarak memnuniyet, haz alma, tatmin, keyif, mutluluk, algılamak e, farkındalığıyla ilgili bir bilinç oluşturması gerekiyor. Örneğin bir kahve zinciri olan Starbucks'ta ürün olan o kahvenin kaliteli olması, en taze şekliyle anlık olarak pişirilmesi, hazırlanması, standart olarak aynı tadın her zaman sunulması gibi, işte servis kalitesinin e, olması, iyi olması, hızlı ve güler yüzlü olması, kılık kıyafet standartları tüketicinin duyusal olarak e, bir memnuniyet, haz alma, tatmin e, şeklinde bilinç oluşumunu sağlıyor. E, bu bilinç zamanla birlikte e, marka aşkını doğuruyor. Markanız sizin için heyecan, coşku, imaj, değer gibi e, hayran kalacağınız e, olayları temsil ederek sunmak e, durumunda. Dolayısıyla marka aşkı tüketicilere yönelik, hedef kitleye yönelik itibarı yaratmada ve sürekliliği sağlamada reklamcıların, iletişimcilerin profesyonel manada kurgulayarak tasarlaması gereken bir sektör haline gelmiş.